Arkadaşlar, ben Erdal. Bugün sizlerle Roblox'ta katil kim oynuyoruz. Son benim adım arkadaşlar GGO tipi 45 ya. Bakın. Bu adamın da adı tipi 45. Sonra bakın bu adam benim zaten. Daha yeni bir adamın adı da tipi 45'ti. Ama benim adımı çalıyor arkadaşlar ya. Benim YouTuber olduğumu biliyorlar. Arkadaşlar sakın siz buna kanmayın. Benim tipim böyle arkadaşlar. Hiç değişmeyecek. Önümde Nobs yazıyor. Altımda kiremitten şeyler var. Bir de altın kafalım var. Sakın kanmayın. Bu arada videoma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Biraz da oyun başlayacak. Bakalım hala oyun devam ediyor mu? Yok, devam etmiyor. Oyun başladı arkadaşlar. Biraz şunu şuraya alayım. Masumum. Masum. Ben kaçacağım, hayatta kalacağım ben. Acaba otobüs var mı? Daha başlamadan. Şimdi başladı. Bu arada Çınar abi, Çınar ailesi iyice büyüyor arkadaşlar. 9 abone olduk. Daha da çoğalacak. Buraya biraz para toplayacağım yeni. Oyun niye kasıyor ya? İnci var diyor. Yani masummuş. Demek ki o adam katil. Böyle kişilere kanmayın. Katildir arkadaşlar. Ondan sonra adam sandım uzaktan. Sonra yanımda bir adam var. Ana bir şey oldu. Katil oldu arkadaşlar.
Oğlum adam öldürmüş. Benim kaç param var bakayım. 21 tamam. Oo, bunu seçin. Bu çok güzel. Bu. O Uz. Bak ben o adamı şey olmalıyım. O adam nerede? Heh. Oyun Safı kanalın. Yes. Gibi yine masum ya. Ben para toplamak benim amacım. İster kağıdı gelsin öldürsün. Blue mavi. Çıkılmıyor. Büyük para. Para cenneti. Para cenneti. Ve full olacak. Ha, ben biliyordum, gördüm çünkü. Ve bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ve bay bay.